Birinci soruda sarı karenin kenarlarına x, x, x yazıyorum. O zaman şurası 1 birimdir. Çünkü bunların farkının 1 olduğunu söylüyor. O zaman kırmızı karemiz ne olur? X artı 1, x artı 1, x artı 1 olur. Burası da x artı 1. Şurası da x. O zaman yeşil olanı 2x artı 1. Şurası da 2x artı 1 olur. Şurası da 1 birim oldu. Bakın pembe karemizin kenarı ne oldu arkadaşlar? Yukarıdan aşağı baktığımız zaman bakın burasıdır. Toplarsak x, 2x, 3x. Sayıları toplarsak 2, 1, 1 de aşağıda var 4. Bizden ne istiyor? En büyük karenin alanını, yani 3x artı 4'ün karesi. 3x artı 4'ün karesi eşittir. Birincinin karesi 9x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 24x. İkincinin karesi 16'dır. 4'ün karesi. Hangi şıkta var arkadaşlar? Bakın. Bursa'da var. İkinci soruda 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü bir sınavdaki net hesaplama verilmiş. Bakın soru sayısı ne kadarmış? 9x artı 2. Doğru sayısı yanlış. Kaç tane yanlış yapmış arkadaşlar? 4x eksi 4 tane. Boş. Kaç tane boş bırakmış arkadaşlar? X artı 1 tane. Net ve puan. Kaç puan almış arkadaşlar? 12x artı 24 puan. Doğru sayısını bulmak için yanlışla boşu toplayıp soru sayısından çıkartacağız. Yani 9x artı 2'den 5x eksi 3'ü çıkartacağız. Kaç kalır arkadaşlar buradan? 4x artı 5 gelir. Yani doğru sayısı 4x artı 5 kadarmış. Neti hesaplamak için arkadaşlar 4 yanlış bir doğruyu götürüyormuş. Yanlış sayısını 4'e böleceğim. 4'e bölersem ne gelir? X eksi 1 gelir. Bu x eksi 1'i doğru sayısından azaltacağım. Çıkartırsak ne kalır burası? 3x artı 6 gelir. Yani 3x artı 6 tane neti varmış. Bir sorunun değerini de bulmak için arkadaşlar toplam puan 12x artı 24'ü nete böleceğiz. 3x artı 6'ya böleceğiz. Yukarıda 4 parantezini alırsam arkadaşlar 3x artı 6 bölü 3x artı 6. Bakın bir sorunun değeri 4 puanmış diyoruz, C şıkkı. Üçüncü soruda Bir çekirge zıplayarak A noktasından B noktasına gitmiş. Zıplama sayısı arkadaşlar bakın. Sıçrama sayısı 4x eksi 2 tane. Bu çift bir sayıda arkadaşlar. Çift sayıda zıplama yapmış. O zaman yarısını x artı 2'den yarısını da x eksi 1'den yapmıştır. Buna göre şu iki arası arkadaşlar bakın şu mesafe nedir bu toplarsak? 2x artı 1 kadardır. O zaman yarısını 2x artı 1 kadar zıplama yapmıştır. 4x eksi 2'nin yarısı nedir arkadaşlar? 2x eksi 1'dir. 2x eksi 1 tane 2x artı 1 zıplama yapmıştır. O zaman AB uzunluğu 2x eksi 1 çarpı 2x artı 1 kadardır. Bu da 2 kare farkından 4x kare eksi 1 kadardır. Denizli. Dördüncü soruda soldaki kare parçalara ayrılmış ve yandaki dikdörtgen oluşturulmuş. Aradaki boşluğun alanı soruluyor. Bakın sarı parçalara bakacak olursak arkadaşlar şurası x artı 5 kadardır. O zaman şurası x artı 5 kadardır. Burada x artı 5 kadardır. Mavi parçalara bakacak olursak bakın şurası 5 birim, şurası x birim, şurası da gene 5 birim. O zaman dikdörtgenimizin uzun kenarı ne oldu? Burada 5. Toplamda burası x artı 10 kadar oldu. Kısa kenarda 5. O zaman dikdörtgenimizin alanından önceki karenin alanı çıkartılırsa aradaki boşluk bulunur. Dikdörtgenimizin alanı 5 çarpı x artı 10 kadardır. Eksi karemizin alanı x artı 5'in karesi kadardır. Bu işlemleri yapacak olursak 5x artı 50 eksi bunun karesini açarsam x kare artı 10x artı 25. Eksiyi dağıtırsam 5x artı 50 eksi x kare eksi 10x eksi 25. 50'den 25 çıktı. 25 kaldı. 5x eksi 10x eksi 5x. Bir de x kare var. Eksi x kare. Hangi şıkta var arkadaşlar? A şıkkında var. Beşinci soruda mutfak dolapları verilmiş arkadaşlar. Yerden yüksekliği 9x artı 1'miş bir kapağı açıldığı zaman. Bakın şurası 3x eksi 1 uzunluğunda. Bu toplam ne yapar?
5x eksi 1 kadar. 9x artı 1'den çıkartırsam bunu arkadaşlar ne olur? 9x artı 1 eksi 5x eksi 1 4x artı 2 olur. Bakın şu mesafe 4x artı 2 olur. O zaman bir tanesi ne olur? 2x artı 1 kadar olur. Bunun alanı nedir arkadaşlar? 2x artı 1'in karesidir. Kare olduğu için. O zaman 2x artı 1'in karesini açarsam 4x kare artı 4x artı 1'dir. Bu bir tanesinin alanı. Bizden ne istiyor arkadaşlar? İki tanesinin alanını istiyor. O zaman 2 ile çarparsak ne yapar? 8x kare artı 8x artı 2 bulunur. D şıkkı.